Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne açacağız? Top. Bunların paketlerini açtım. Poşete koydum. Video çekeceğim dedim ve açıyorum. Allah, çok ağırmış. Dökülmedi. İşte biz aç şey yapalım. Hemen koyalım şöyle. Poşette kaldı bari. Hemen şunlardan başlasam, dur bakalım. Hangi renk açalım? Sence? Sence? Hangi renklerimiz var? Mor var, mavi var, sarı var, pembe var, yeşil var. Bir de renkliler var şöyle. İki renkliler. İki renk. Şimdi hangi renk açsak, benim en sevdiğim renk ne biliyor musunuz? Tabii ki de mor. Mordan başlayalım. Duyuyor musunuz? Açtık. İki tane aynı gelin koymuşlar. Aynı. Attık. Bu yumurtayı koyalım. <laughs> Attık. Şu kırmızıdan yok. Yok yok, pembe pembe. Duyuyor musun? Sert bir şey var. <laughs> Ördek çıktı. Kırdık. Neyse. Atalım. Sarı ördek. Sevdim. Sarıdan bak. Devam edelim. Sarıdan ne çıkar? Tabii ki de arı. <laughs> Bunlar Kinder Joy'da çıkmıyor mu? Böyle arı. İçine koymuşlar. Neyse, atalım kutusuna. Bu da dolu bir şeyler var dedim. Takı toka çıktı. Oha. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Toka. İçine böyle bir toka çıktı. Küçücük bir tarak Barbie için galiba. Barbie'min saçına da uymuyor. Ya çok güzelmiş. Beğendim. Takayım şimdi. Yok, takmayayım. Sonra takarım. Şimdi şu kadar topumuz kaldı. Allah. 5 tane top. Hangisini açalım? Tek renklileri bitirelim. Kırmızı açalım.
Aa. 2 2. Kutudan 2 4 tane çıktı. 2 tane yüzük. 2 tane böyle annelerinizin zamanından kalan bir oyuncak galiba. Yani çizgi film karakteri herhalde, bilmiyorum. Bunu da atalım. Kutuyu da atalım işte. Bunu açalım. Yok be, bunu açmayalım. <laughs> Bunu açalım. Anne! Yine denizden bir şey. Deniz hayvanı. Güzelmiş. Uy. <laughs> Ne güzelmiş. Bunu da kutusuna pü yapalım. Pü. Tamam. Ya, gitti tamam. Açılmıyor. Köpek, köpek. Göstereyim niye açacaktım. Şey nasıl açılıyor? Av, av. Bu arada bazılarınız isterse gönderebilirim. Aynı kutudan böyle kedi çıktı. Uy, çok tatlı. Mavi. Güzelmiş. Şimdi Fenerbahçe'nin rengi. Anne. Ya bunlar Kinder boyda çıkmıyor mu? Kinder yumurtadan. Baksanıza pastel boya. Burada pastel boyalar var. Bunlarla boyuyorsunuz. Şimdi çıkanları şuraya dizeyim ben. Şöyle yapayım kamerayı. Ha. Bir de gör. Bakın. Yeni aldım. Annem. Ayağım. Poşeti atalım. Şimdi oyuncak bir sürü çıktı. Bazılarından iki tane çıktığı için. Yani kaç tane kutu açtık bilmiyorum. Yani bakalım hemen. Bir. Bir. Birinci kutu bu. Bu biri. 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kutu açmışız. Wow, çok güzel. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüyorum ben size. Tavşancık. Yani hayvanları göstereyim ben size. Ben hayvanları şuradan ayırayım.
Hayvanlar kaç tane? 3, 3, 6 tane hayvan çıkmış. Şunlar. Köpek var. Bu var. Şuna var. İşte gösterdim. Şimdi yüzük. Var bakın yüzüklerin birisinde ayı var. Şuraya bakın. Ama ayının kırmışlar. Üzüldüm. Bu da kelebek gibi bir şey herhalde. Bakın. Çok güzel. Parmağımı uyuyorum bakacağım. <laughs> Parmağım bazen uyumuyor. Girmiyor. Öyle oldu. Parmağımdan çıkmaz yoksa. Sonra gemilerimiz var. Şu takıyı takacağım. Demiştim şunları gönder yapmak için yapayım. Dur yanına. Durun ya da şöyle yapacağım. Olmuyor ya. Böyle daha güzel. Hı. Bunun güzel. Anam buradan saç çıkmış. Neyse. Boş verelim. Böyle tıkı tıkı çıktı. Oynayalım mı? Şimdi bakın hangi renkten hangi renge. <laughs> Griden griye. Griden rengarenke. Tamam oldu. Griden griye olmaz. Şimdi bakın. Bunlar da sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi izliyorum buradan. Görüşmek üzere. Görüşürüz.